Euro bölgesinin İspanyol bankaları için kurtarma paketini onaylamasının ardından Avrupa borsalarında görülen olumlu hava yerini kararsız bir tabloya bıraktı. Piyasalardaki iyimserliğin kaybolmasına gerekçe olarak bankaların yeniden sermayelendirilmesi için kullanılacak yüz milyar euroluk dış borcun uzun vadede ülkenin bütçe açığını artıracağı endişeleri gösteriliyor. Uzmanlar bankalar için alınsa bile miktarın İspanya'nın borçhanesine yazıldığını ve geri ödeme zorluğu yaşanması durumunda ülkenin kurtarılmasının gündeme gelebileceği uyarısında bulunuyor. Madrid hükümeti ise bütçe açığının düşürülmesi hedefinde herhangi bir sapma olmayacağı görüşünde. Ancak Euro bölgesinin kurtarma paketini onaylamasını zafer olarak değerlendiren Başbakan Mariano Rajoy'un Avrupa Şampiyonası'nda mücadele eden İspanya milli takımını ziyarete gitmesi eleştirilere neden oldu. Öte yandan bankaların kurtarılmasına tepki gösteren İspanyolların öfkesi dinmiyor. Barcelona'da İspanya Merkez Bankası'na ait bir binanın önünde toplanan kalabalık grup ülkenin dış borcunu artıran banka kurtarma paketini protesto etti.